Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün S R K yüz yirmi beş R'la bakıma gidiyoruz. Ah, normal bakım işte. beş bin beş yüz bakımı. beş bin beş yüz birazcık geçtik ama gidiyoruz işte. Anca müsait olabildim. Bir cold start yapalım. Gümbür gümbür çalışıyor. Şöyle göstereyim. Jilet. Gördüğünüz gibi. Kamerayı birazcık düzelteyim. Heh. Makine böyle. Bakın arkadaşlar, beş bin beş yüz yetmiş dokuzdan ama bu yetmiş dokuz kilometre neden sorun değil? Çünkü normalde bunun bakımları iki binde bir. Ee, yani fabrikanın önerdiği işte şeyde kullanım kılavuzunda yazan iki binde bir. Ama ben bin beş yüzde bir yaptırıyorum. Neden? Çünkü ben bu motoru sattığımda yeni sahibi de hani şey yapsın, uzun ömürlü binsin. Ben de sorun yaşamadan uzun ömürlü bineyim. Çünkü sonuç olarak bu bir Çin malı. Hani bir Japon malı değil ki, Japon malında da böyle yapılması gerektiğini düşünüyorum. Evet, biniyoruz. Hadi gidiyoruz. Hoppala. Anahtar şimdi oradan cebe. Arkadaşlar diyeceksiniz ki niye sabahın sekiz buçuğuna çıkıp servise gidiyorsun, sen deli misin diyeceksiniz. İlk ben gideyim, ilk benim motorum yapılsın, ilk de ben çıkayım diye şey yapıyorum. Sabahın sekiz buçuğuna gidiyorum. Çünkü bugün çok işim var, baya baya işim var. Yani yetiştirebilecek miyim onlardan bile emin değilim. Öyle basıyoruz şimdi. Çok basmıyoruz. Neden? Çünkü daha motor ısınmadı. Git lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Korna çalıyorum git şeridine diye. Hala üstüme üstüme geliyor ya. Vallahi delireceğim ben ya. Neden olaysız günüm yok ya? <laughs> Evden çıkıyorum ben, hastayım da zaten. Sesim de çıkmıyor. <laughs> Evden çıkıyorum olay. Dükkana gidiyorum olay. Bakıma gidiyorum olay. Çocuğu okula bırakıyorum olay. Ne bu arkadaş, yeter ya vallahi yeter billahi yeter ya. Kaç para benzin almışız? Ha şey beş yüz lira almıştım. beş yüz mü beş yüz on mu ne? Daha dün fullledim ha. Yine iyisin. Baksana motoru sallıyorum, sallanmıyor, o kadar dolu ki önü. <laughs> Abi anahtar kapıda kalmış.
Ne diyor?
Zafer.
<laughs>
Dedim, dedim nasıl oluyor lan anahtar?
Çektim bunu, paylaşabilir miyim?
Çektin mi?
Ha.
Çek çek.
<laughs> Eyvallah. <laughs> Bir an inandın ama değil mi?
İnandım dedim Allah Allah, anahtar niye dışarıda kalsın?
<laughs>
Sen nerede paylaşıyorsun?
YouTube'da abi.
YouTube ne diye ismin?
Okan MOTOVLOG iki N ile iki G ile.
Okan.
MOTOVLOG. Hadi kolay gelsin. <laughs> Ya taksiciler çok iyi adamlar aslında da bazen gergin oluyorlar. Bir de taksicilere yapmak daha kolay oluyor. Neden? Çünkü e, onlar böyle iş yorgunluğundan vesaire dalgın oluyorlar. Onlara yaptığınız zaman bu şakayı yemeleri daha kolay. Yani daha çabuk yiyorlar, daha çabuk inanıyorlar. Şimdi normal bir insan belki gezmeye çıkmıştır, dalgın değildir ama taksiciler genelde dalgın oluyor. O yüzden onlara yapması daha kolay. Rüzgar sesi için de kusura bakmayın. Yani elimde olan bir şey değil maalesef. Harici mikrofonum yok. Kameranın kendi mikrofonundan alıyor. O yüzden biraz rüzgar sesi de alıyor. Bir sinyal vereydim be abi be. Aa arkadaşlar, ben rüyamda e, şey görüyordum. Motorun lastiğine çivi giriyor. Garaja bir geliyorum, lastik yere oturmuş, çivi girmiş. Ve yani hüsran, çünkü motorun lastikleri naylon olduğu için naylon lastiğe de yama yapılmıyor. Ben niye burada durdum ki? Burada benim en öne geçmem lazım normalde. Hep öyle yapıyordum. Neyse bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, gazlıyoruz şu anda artık. Motor da ısındı. Arkadaşlar şimdi biraz rüzgar sesi olacak. Şimdi ben gidiyorum, şarkımı açıp gazlayacağım. Siz de ee, gazlamanın tadını çıkartın. Çünkü sesim gelmeyecek. Ben şarkımı açıyorum, gazlamaya başlıyorum.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gazlaya gazlaya geldik. Az kaldı. Şuradan sağ yapacağız, sol yapacağız. Sonra sola, soldan tekrar girdim mi az bir şey ileride. Böyle bir yatalım. Heh. Selamünaleyküm. Gireyim mi içeri? Tamam. Daha yeni açıyorlar onlar da dükkanı. Ne bırakayım da ya. Evet, ben kaçıyorum arkadaşlar. Şimdi bakım bir bitsin. Bakımı yaptıralım. Tekrar görüşürüz. Allah'a emanet. Evet arkadaşlar. Geldim geri. Bakımımız yapıldı. Şimdi nereye gidiyorum? Aykut abinin yanına gidiyorum. Aykut abi kim? Benim sürücü kursundaki hocam. Ama abi kardeş gibiyiz yani, öyle hoca şey öğrenci ilişkisi değil. Gidiyorum işte. Ambulans arkamızda mı lan? Arkamızdaymış. Nereye gidecek ki? Yol açsaydık ya. Ben ambulansa yol açmayı çok seviyorum. Abi ne haber? Bu abi de bakımdan geliyor galiba. Bunu da görmüştüm ben yanlış hatırlamıyorsam. Oradan aşağıdan çıktı ambulans. Biz de buradan uzayalım.
Sakin reis ya. Bu ne hırs, bu ne acele. Oho, burası da gitmiyor. Bu reis biraz sinirli ya. Oo bak neler neler yapıyor. Biraz sinirli sanırım. Aa, abi dur. Beni ezmeyin. Ben yanlış yerden geldim. Ben buradan gideceğim. Bu ne? Ben buradan sonra biliyor mu ya? Ben bilmem lazım abi. Ben nasıl burayı bilmiyorum ya? Benim ayağım kayıyor ya. Üf, fren şeyine, pedalına yağ gelmiş. Ayağım vıcık vıcık kayıyor. Geç. Geç. Sen de geç. Ayağım. Artık ben geçeyim yani. <laughs> Ayağım kayıyor, ayağım kayıyor. Geçin buyurun kardeşim benim. Hadi. Bura ah, meydan. Tamam, Bakırköy meydan bura. Oraya gidiyor yani. Bizim şuradan ileriden bir sokak, şu sokak değil, ondan sonrakinden sola dönmemiz gerek. Buraya araç girişi var herhalde yani, bir zahmet olsun kanka. Buradan sağa yapacağım. Selam. Abla sinyal. Kanala düşersem kaza yaparım. Düşmek de istemiyorum ama bunu da geçmek istiyorum. Neyse sağa dönünce geldik zaten. Evet bura. Motor park etmeyiniz diyor da park etsek bir şey olmaz herhalde ya. Olur mu ki? Ya da şuraya bırakayım ben. Ben şuraya bırakacağım. Şunun arkasına doğru tüküreyim. Şöyle mesela. Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Ben kaçıyorum.
Abi şey yokmuş, kuru mantı.
Ey, bugünlük bu kadardı. Ee, bakım yaptırdık ettirdik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.